Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gerçekten muazzam bir içerikle karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Efe Erakman kardeşimiz. Onunla birlikte fal hakkında yorumlar yapacağız. Falda nasıl başarıya ulaşırsınız ve fal nasıl bakılır? Her türlü tüyoları sizinle paylaşacağız. Bugün gerçekten çok güzel bir video bekliyor. Başından sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hiçbir yerini atlamayın çünkü her saniyesi çok önemli.
Her saniyesi, her dakikası çok önemli.
O ortamı da yakaladığımızı düşünüyorum şu anda. Ve gerçekten muazzam bir video sizi bekliyor. O zaman videoya başlayalım.
Evet arkadaşlar, konuğumuz Efe ile birlikteyiz. Ee, sözü ona bırakıyorum. Kendinden bahseder misin Efe biraz?
Evet, benim adım Efe, yirmi bir yaşındayım, öğrenciyim. Boş zamanlarımda fal bakıyorum. Ücretsiz bak
<laughs> Reklam.
kadar.
Reklam mı? <laughs> Evet.
Tabii. <laughs>
Instagram adresini ver. Hemen buradan gelsinler fal baktırmaya.
Instagram adresini altta belirtelim senin.
Evet.
Tamamdır. Şimdi şöyle.
Bu arada hepimizin Instagram'ını ekrana koyacağız.
Aynen.
Oradan da fal için bizlere ulaşabilirsiniz. Fal baktırmak isteyen arkadaşlar. O zaman konumuza dönelim. Sen sorularını sor. O şekilde devam edelim.
Kanka, fal merakı ne zaman ve nasıl başladı?
Benim fal merakım şöyle başladı. Benim çok yakın arkadaşım ilgileniyordu. Eski zamanlarda tanıştığımız zaman. Ee, onun yanında böyle sürekli tabii bu olayları şahit olarak e, bu şekilde ben ilgi duymaya başladım. Fal bakmaya başladım. Kız arkadaşlarıma. Bu şekilde ilerledi bu fal sevdası.
Sen nasıl başladın Semih? <laughs>
Ee, benim, biz zaten bundan ortalama on iki sene önce illüzyona başlamıştık. Ondan sonra tabii çok amatör illüzyon gösterileri yapıyorduk o zamanlar. <laughs> Ee, herkes böyle dalga geçiyordu falan, sizden bir şey olmaz gibisinden. Ama ondan sonra gerçekten muazzam bir şekilde ilerlettik bu işi. Ee, şimdi buralardayız. Bu illüzyonun yanına da fal ekledik. Çünkü gerçekten hislerimizi çok iyi kullanabiliyoruz. Zihin okuma, telepati gibi konularda. Biz de bunu fala dökmek istedik. Ee, tam anlamıyla iki buçuk yıl önce başladım fala. İlk baktığımda böyle çok heyecanlanmıştım hatta, hani gerçekten bilebilecek miyim gibisinden.
O, o hisler geliyor ya.
Karşımdaki <laughs>
O fal- kahveyi aldın mı fincanı eline geliyor o hisler direkt.
ya hissediyorsun zaten onunla ilgili her şeyi yani.
Hissediyorsun aynen.
O kalbine iniyormuş gibi bir şey oluyor. Değişik bir durum.
Ya bunu bu geliştirmekle ilgili arkadaşlar biraz da hani hislerinizi geliştirme yönünde ne yapabilirsiniz? Bunlara bakacaksınız. Hislerinizi geliştirdikten sonra gerçekten hani onu aldıktan sonra orada gördüğünüz şeyi direkt yorumlayabiliyorsunuz. Bu bir süre sonra artık alışkanlık haline geliyor ve hani birebir bakma yeteneğine kadar götürebiliyorsunuz arkadaşlar.
Ee, bir soru daha sormak istiyorum. Efe, senin için kahvedeki mesela bir sembol bir şey ifade ediyor mu? Yoksa o anki hislerine dayalı olarak mı yorumluyorsun?
Ya şöyle, Karşı taraf enerjisi de çok önemli bunu yaparken.
Evet.
Yani karşı taraf sana çok fokuslanmaz, sen onun enerjisini hissedemezsen iş belli bir süre sonra artık sembollere dönüyor. Çünkü his dediğin karşılıklı olması gerekiyor. Yani karşı tarafını ben hissetmediğim zaman gidip ona gördüğüm şeyi söylemek zorundayım. Yani sembolle ifade ettiğim birkaç şey vardır böyle herkesin bildiği. İşte kuşun e, mesela şans olduğu güvercini falan filan.
Aynen. Aynen. Kuş, kelebek bunları yorumlayabiliyorlar.
Bu tarz ilerliyor. Dediğim gibi karşı taraf enerjisi tam anlamıyla verirse bu işe kesinlikle güzel oluyor.
Aynen. Ya yani karşılıklı olacak şeyler kanka bunlar bir yandan.
Tabii ki.
Ee, ben de şöyle kahve falında değişik İskambil destesiyle de baktım bir fal var. Kendim ürettim bunu hislerime dayalı olarak. Mesela diyorum on bir tane kart seçeceksin. Her kişiden kişiye değişiyor mesela.
Lafını bölüyorum, ben onların araştırmasını yaptım tek tek. Hani onları kısaca özetle hangi kart ne anlama geliyor onları da söyleriz. Ama ilk önce senden şunu dinlemek istiyorum. Hani falla ilgili bir hikaye anlatmıştın bana. Onları onu burada anlatırsan sevinirim herkese.
Ee, şu sözümü bitireyim, ondan sonra o hikayeye geçelim. Ee, diyorum mesela sekiz tane kart seç. Mesela atıyorum rastgele kartlar geldi. Hiçbir şekilde bunlar benim için bir anlam ifade etmiyor yani tek başına. Ben o an ne hissediyorsam, onunla ilgili ne görüyorsam, içimde ne varsa onu aktarıyorum. Mesela bunun bir anlamı yok bende karşısında yani.
Evet.
Öyle söyleyeyim. Bir hikaye vardı, ondan başlayalım o zaman. Tabii bunun gerçekliğini kanıtlayamam, onu da söylemem lazım. Sadece bir hikaye. Evet, hikaye şu şekilde geçiyor. bin sekiz yüz yıllarda yine karanlık tabii, o zamanlar mum ışığında yaşanıyor. Bir tane nine var ve bu ninenin bir torunu var. Torununu çok seviyor çünkü tek erkek torunu var. Ee, ve bunun ölümü üzerine onunla bağlantıya geçmek istiyor. Ve cinlerle bağlantı kuruyor bu şekilde. Bu fal serüveni başlamış oluyor. Onlarla bağlantıya geçtikten sonra fal baktığını iddia ediyor. Tabii o zamanki ismi neydi bilmiyorum. Fal günümüze gelen ismi. Onun araştırmasını henüz yapmadım yani bu konuda. Ee, ondan sonra ona gelen köylülerden böyle geçmişlerini biliyor, biliyor falan. O şekilde gerçekleştirmiş oluyor. Senin görüşün ne bu hikayeyle Efe?
Kankacığım ben bu hikayenin olduğuna inanırım. Ee, benim de duyduğum birkaç olay var. Yani zamanımız olursa onları da isterim.
Anlat kanka, sıkıntı zaman sıkıntısı yok.
Ve e, falın bu tarz mistik olaylarla bağlantıları var. İşi gerçekten e, fazla abarttığın zaman sadece zararları oluyor. Ya da şey yapabilmek için dediğim gibi senin anlattığın hikayedeki ve cinlerle bağlantıları olan arkadaşlar oluyor. Tabii bunların hepsini biliyorsun vardır. Yani hiçbir şey bedava yapmaz ama yapıyor tabii.
Aynen. O cinler karşılığında çok şey isteyebiliyor kanka.
Tabii ki.
Hani ben şunu söyleyeyim.
Ki
Kesinlikle hiç kimse bu şeyleri denemesin. Cinlerle olan bağlantıyı kimse denemesin
kesinlikle.
Çok tehlikeli.
arkadaşlar. Çünkü tehlikeli boyuta gidebilir. Çünkü ben şunu da araştırmıştım. Cinler bağlantıya geçtiğiniz zaman karşılığında sizden Efe'nin de dediği gibi bir şey istiyor. Bu ailenizden bir kişi olabilir, sevdiğiniz bir insan olabilir, arkadaşınız olabilir.
Ya da sizden bir şey yapmanızı da istiyorlar.
Aynen.
Riskli bir hareket bulunmanıza sebep olabilir bu olay.
O yüzden uzak duralım arkadaşlar bu tür olaylardan. Sadece hissiyatımız ile bakalım bu olaya. Ve karşılıklı enerji dediğimiz olay, hani enerji kısmını daha detaylı araştırabilirsiniz ve hislerimizi bu yönde nasıl geliştirmeliyiz ona da değineceğiz. Efe, sözü sana bırakıyorum kanka. Daha demin lafını böldüm.
E, kanka şimdi şöyle çok yakın arkadaşımın yaşadığı bir hikaye anlatmak istiyorum bu konuyla alakalı.
Buyur kanka, anlatabilirsin. Dinliyoruz.
Benim dediğim gibi bu arkadaşın eşi e, bu mistik yollara da yapan bir arkadaş. Bu
Hangi tam anlayamadık kanka sesini. Tekrar edebilir misin?
kanka bu arkadaşım bu işi mistik yollarla yapan bir arkadaşım.
Hı hı.
Yani bu cin olayları ile ilgili bir hikaye.
Hı hı.
Ee, böyle arkadaşım bu fal işi biraz ilerletmiş. Instagram'da sayfasını açmıştı. Ee, dediğim gibi e, böyle Instagram sayesinde yedi sekiz tane falan bakıyordu günlük.
Hı hı.
Bu sebepten dolayı sıkıntılar yaşamıştı. Mesela en sıkıntısını ben hatırlıyorum. Anlattı bana. Şöyle çocuk kalkıyor gece kapının yani buna gidiyor. Babasının babasına ses geliyor çocuk ama sırada uyuyor yani. Bir anda bunları öldü diye bağırıp diyor. Tekrar yatıyor mesela. iki üç sefer ailesi uyarmıştı. Bu işleri artık bırakacaksın falan filan diye. Yani böyle büyük sıkıntılar yaşatabiliyor. Yani bilinçaltı çok zorluyor.
Hı hı. Aynen kanka, o çok sıkıntı.
Sana çok şey çıkarabiliyor.
Aynen. Tehlikeli olabilme, tehlike aşaması da var zaten.
Buyur
Yani dediğim gibi sadece hobi olarak yapılsın bu olay.
Tabii ki.
O zaman vakit kaybetmeden bir kahvenin geçmişiyle ilgili biraz araştırdığım bilgileri paylaşmak istiyorum. Osmanlı'da bin beş yüz on yedi yılında kanka Yavuz Sultan Selim döneminde Osmanlı saraylarında içilmeye başlanan bir Türk kahvesi o zamanlar çıkıyor. Ve fal da aslında o zaman çıkıldı, çıktığına inananlar var. Ama asıl Türk Türklere özgü bir faldır kahve falı. Nasıl bakılır konusuna gelecek olursak, hani fincanda arkadaşlar gördüğünüz her şeyi sadece beyninizde yorumlamanız ve karşı tarafın enerjisi de buna tamamen etkendir. Bu benim görüşüm. Efe, senin de görüşünü almak istiyorum kanka, nasıl bakılacağına yönelik.
Kanka e, kesinlikle enerjiye dayalı bir olay. Yani semboller bazı şeyleri ifade eder Ben sembol işine çok inanıyorum. Evet, sembollerin ne ifade edebilirim. Gibi karşılıklı enerji olmazsa son karşıya bir şey iletmek de semboldür.
Aynen öyle. Karşılıklı enerji yoksa zor.
Dediğim gibi evet, karşılıklı enerji yoksa maalesef. Bu arada e, kahvenin geçmişi ekleme yapmak istiyorum.
Ve o hı hı dinliyoruz kanka.
İlk kahve kavramı Yemen'de sekizinci yüzyılda çok bir çoban tarafından bulundu. Kahve çekimi ve tabii.
Yemen'de.
E, sekizinci yüzyılda Yemen'de bir çoban keçileri otlamaya götürüyor. Keçiler e, bir ağacın meyvelerini yiyor ve böyle dinç bir hale geliyor. Adam da merak edip bir kahve çekirdeği keşfediyor Yemen'de sekizinci yüzyılda. Fal o zaman sonra başladı.
Bilmeyenler için arkadaşlar,
O konuda çok bir bilgim yok. Onu da söyleyeyim.
yani kahve bakarken kanka ortamı da önemli. Ortam kesinlikle önemli.
Tabii ki.
O atmosfer tamamen önemli arkadaşlar. Yani sesli veya dikkatiniz bozacak bir ortamda kesinlikle bakmanızı tavsiye etmiyoruz. Ee, bu kartlarla ilgili bir araştırmam olmuştu. Onu da hemen değinmek istiyorum. Kartlar dört element yani hava, toprak, ateş ve su bağlantılıdır. Her bir elementte on üç kart vardır. Bu dört, dörtten hani maça, kupa, karo, e, sinek gibi dört, dört parçaya ayrılıyor. Bunlar da hava, toprak, ateş ve su arkadaşlar. Her bir elementte on üç kart vardır. Ayrıca toplamda elli iki tane olan kart sayısı <clears throat> Efe bu neyi belirtiyormuş biliyor musun kanka? elli iki sayısı destedeki elli iki haftayı gösteriyormuş. Bir yıldaki elli iki hafta olduğunu gösteriyormuş. Kartların anlam <clears throat> anlamlarına geçelim o zaman. Maça kartları hava anlamındaymış arkadaşlar. Genellikle dedikodu, rekabet ve sırları, hayal kırıklarını temsil ediyormuş. Karo kartları genellikle kariyer ile parasal durumları temsil ediyor. Sinek kartları kariyeri, tutkuyu ve başarıyı temsil ediyor. Kupa kartları ise su, yani aşkı, dostluğu, mutluluğu ve duyguları temsil ediyor. Mesela bunlardan hani birkaç örnek daha vereyim hızlıca. Bunu detaylı bir şekilde araştırırsınız arkadaşlar bakmak istediğiniz zaman. Maça ası, sadece aslardan bahsedeceğim. Maça ası şanssızlıkları temsil ediyor. Karo ası değişiklikleri, sırları, parasal konuları ve iyi haberleri temsil ediyor. Sinek ası ise zenginliğe, mal varlığına ve beklenmedik kazançlara işarettir. Ama aynı zamanda zorlu bir dağıtışa bu kart paranın geldiği gibi gideceği anlamına gelir. Kupa ası aşk ve mutluluğa işarettir. Ev ve aşk mektuplarını içeren bir karttır. Ayrıca bu kart olası problemlere işaret edeceğinden uyarı kartı niteliğindedir arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Ee, fazla uzatmadan sözü sana bırakmak istiyorum. Anlatmak istediğin, eklemek istediğin bir konu varsa.
Kankam, e, şimdi çok bahsettim.
Ama bu işin mistik boyutlarını biraz daha bahsetmek istiyorum. Çünkü
Aynen biraz derine inelim artık ya. Bizde hani merak merak edenler vardır elbette.
bazı arkadaşlar, evet, bazı arkadaşlar şunu düşünüyor. Yani bu işi yapan herkesin cinlerle bağlantısı var. İşte bu arkadaşın cinli var. İşte bu arkadaş aynen,
Aynen fal bakar <laughs> fal bakarken mesela kanka, aa sen cinlerle mi uğraşıyorsun <laughs> gibisinden.
aynen öyle. Şu olay bu değil arkadaşlar. İşte fal hislere de genelde hisleri kuvvetli insanlar zaten bu işi çok iyi yapabilir.
O değil yani.
Ee, fancılar güzel fal bakar. Kişilik analizi yaparlar bu adamlar. Sizi e, çetelenizi tutup sizin duymak istediğiniz şeyleri çok güzel söylerler size.
<laughs>
Bu insanlar genelde çok tanımadığı insanlara fal bakamaz mesela. Ama dediğim gibi yani işin özüne dönecek olursak bunun aslında cinlerle bir olayı yoktur fal işinin. Yani fal tamamen hislerle olan, enerjiyle olan bir olaydır. Belli semboller vardır. Tabii ki bu sembollerin de e, ifade ettiği anlamlar vardır. Bunlar da bence bana kalırsa, bakın benim düşüncem bu, bir, birkaç kişinin uydurup şu anda zamanımıza kadar geldiği bir durum. Bu semboller ve anlamları bana kalırsa.
Aynen. Ben bir tane kanka hemen şey anlatacağım.
Ben de katılıyorum buna.
Bir film izlemiştim. Adını hatırlamıyorum şu anda. Ee, orada falcı vardı bir tane. Bu adam şey yapıyor kanka. Ee, bir oda hazırlamış. İlk önce odada bekletiyor insanları. Ve yanına bir tane kadın gönderiyor. Kendi elemanı kadın gönderiyor. Ve kamera koymuş. Bu kamera sesleri de ona gönderiyor. Ve kadın ona her soruyu soruyor hani. E, Ben de fal baktırmaya geldim.
Evet.
Siz ne için gelmiştiniz? Kadın her şeyini ortaya döküyor zaten ne için geldiğini ve adam da bunu duyuyor. <laughs> Sonra fal baktırmak için kadın odaya girdiğinde adam tak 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 her şeyi söylüyor, parasını alıyor. Bu şekilde gerçekten büyük yalan atan ve para kazanan insanlar hala var arkadaşlar.
Onlara da
Dolandırıcılık babını yapan çok insanlar var.
evet,
Aynen.
Bak ben İzmir'de oturuyorum.
dolandırıcılık diyoruz.
Ee, belki duymuşsun.
Bunu yapacaksanız keyif için yapın. Hani
Tabii ki ben İzmir'de mesela e, Alsancak'ta bu işi gerçekten yapan bildiğiniz adamlar böyle kahve tarzı, kafe tarzı bir yer açmışlar. Tamamen bu iş yapılıyor orada. Böyle yerler var mesela o Kemeraltı'nda falan.
hı hı.
E, birçoğu dolandırıcı zaten bu adamların. Senin dediğin taktiği kullananlar var. E, sen geldiğinde sana bir resmen kayıt formu gibi bir şey veriyorlar. Doldurduğun bilgiler zaten adamın eline gidiyor mesela. Öyle olaylar da var.
Aynen.
Dediğim gibi yani bu iş e, gidip de ya fal baktıralım, hangi kafeye giderim, şu kafeye giderim, şuna baktıralım. Öyle bir olay yok arkadaşlar. Bildiğiniz kişiye baktırın. Sonuç olarak güvendiğiniz kişiye baktırın. E, zaten e, aslında fal çok da büyük böyle önemli bir şey değildir ama şunu da söyleyeyim, fala inanmayın, falsız da kalmayın.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Aynen öyle.
Şöyle kanka, her şeyin tabii gelecekle ilgili olan bağlantıyı cinler dahil İnsanlar da bilemez. Sadece Allah bilir geleceği.
Biz sadece tahmin edebiliyoruz.
Hani bu sadece tahmin ve hissetmek, dediği gibi Efe'nin de enerji. Enerjiyle birlikte hani o hisler ortaya çıkıyor ve takır takır hani o kendiliğinden geliyor artık. Söylemiyor dışarıya. Hani bunun yüzde yüz doğru olacağını da söylemiyoruz. Hani yüzde sıfır olacağını da söylemiyoruz. Bir ihtimal var sadece. Ee, anlattığımız şeyler gelecekle ilgili. Yani olabilir, olmayabilir yani sonuç olarak.
Aynen.
O yüzden hani herkese güvenmeyin bu konuda. Biz burada detayları verdik zaten. Bu şekilde detaylı bir şekilde araştırırsınız internette ne anlama geldiğini. Özellikle desteğiyle bakmak isteyen arkadaşlar. O şekilde bakabilirler. Hani bunu zevk için yapın. Başka bir amaç için yapmayın. O zaman hani şu konuya gelin.
Fal başlayacak arkadaşlara bir tavsiye vermek istiyorum.
Buyur kanka, seni dinliyoruz.
Samet. Ee, başlayacak zamanlarda bu semboller dediğimiz kavramların anlamlarını öğrensinler. O şekilde başlasınlar.
Hı hı. Sonra zaten devamı gelir.
Direkt sembol yorumlasınlar. Zaten yavaş yavaş belli bir süre sonra hisleri açılmaya başlıyor insanların.
Aynen.
Bakın ben de ilk başladığım zaman gerçekten hani ben çok tedirgin olmuştum, hatta bazı yalanlar söylemiştim.
<laughs>
Hissedilecek mi falan filan diye, ama şu anda e, benim kapımda kuyruk olacak insanlar vardır sadece fal için. Onu da belirtmek istiyorum.
Aynen.
Yani kendinizi geliştirmek önemli bu konuda. Hislerinizi açmak önemli. Ben zaten bakmayı bilmiyorum deyip geçmeyin. Yani hisler açılır yani her türlü.
Kanka bir soru daha soracağım. Fincana gelmişken olay. Hiç fincanla cin çağırdın mı?
Tabii.
Denedin mi ya da?
Kankam denemedim. Ee, ama merak ettiğim olayların arasındadır. Hani şu anda çok böyle e, cesaret edemedim diyeyim yapmaya.
Kanka izlediğimiz filmlerden olsun, şeyde olsun, hani YouTube'da da bunlarla <laughs> çok karşılaştığımız bir tarz video.
Aynen öyle.
Ben buna tamamen kurgu derim. O fincanın o şekilde yürümesine kurgu derim arkadaşlar. Ama size şunu söyleyeyim. Gerçekten bu olayı yaşadık. O yaşadığım arkadaşım inşallah bu videoyu izler de altına yorum yapar. O O olayı, o olayı anlatacağım arkadaşlar.
Onun internet interneti yoktu yalnız, onun izleyeceğini sanmıyorum.
Hani izleyip yorum yaparsa kesinlikle emin olabilirsiniz bu konuda. Bir gün kanka arkadaş bizim eve geldi. Ondan sonra oturuyoruz bu şekilde ve bir anda hani bir istek geldi. Cin çağıralım falan. Ya biz hani bir baktık böyle, ne yapabiliriz? Hani gerçekten cinle bir bağlantımız yok. <laughs> Hala da kendisi bilmiyor. Ama hani yapalım madem ya, istedi çocuk, eğlence olsun dedik. Aynı bu şekilde ışıkları kapattık, mumu yaktık. Ortaya bir tane fincan. Ondan sonra dedim ki çocuğa, elli iki tane kağıt var. Sadece bir tane kartı aklından tut. Desteden de seçtirmedim. Herhangi bir şekilde hiç kimse bilmiyor. Sadece kendisi biliyor. Ve bunu olay bitene kadar içinden geçir. Çocuk gerçekten tuttu kartı ve içinden geçirmeye başladı. Ondan sonra aynı bu şekilde koyduk parmaklarımızı fincanın üstüne ve, e, gözlerimizi kapattık. Ama ilk önce desteği aldım bu şekilde ve içinden hiçbir şekilde görmeden gözünün önünde yirmi dokuz tane kartı bu şekilde masaya daire, dairesel bir şekilde koydum.
Ondan sonra olaya başladık. Hani biz de şakasına yapıyoruz ya. Zihin okumaya falan inanıyoruz ama içimizden de geçiriyoruz. Hani çıksın diye. Sonra fincanı tutuyoruz. Biz kıpırdatıyoruz tabii fincanı. <laughs> Fincanı biz parma parmağımızla kıpırdatıyoruz. Çocuk hani korkmaya başladı. Bunu siz mi yapıyorsunuz? Yok cinler, cinler mi yapıyor?
Biz yapmıyoruz ya falan diyoruz ondan sonra.
Hani bunu cidden anlatma gereği duydum arkadaşlar.
<laughs>
Hani cinlerle bir bağlantı olmadığını söylemek amacıyla. Ve yirmi dokuz tane kart var. Fincan gidip geliyor, gidip geliyor. Her birini eliyoruz kanka. Hani çarpıyor fincan, o kartı çıkartıyoruz oyundan artık. En son böyle böyle on kart falan kaldı. Eliyoruz, eliyoruz, eliyoruz kartları. Bu mu, bu mu? Ama açıkta soruyoruz her elediğimiz kartı. Ondan sonra hayır, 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 hayır. Sona kadar geldik kanka. Bayağı uzun sürdü. Bir on on beş dakika. En son artık iki kart. Ama herkes sıkıca tutmuş fincanı var ya, kırılacak neredeyse. O derece basıyoruz üstünden. <laughs> Tık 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 gidiyor fincan ya. Bildiğin gidiyor tık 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 bir gitti kanka fincan.
Kim durdurursa artık orada duracak. Ben durdurdum onu da. <laughs>
Bir tane kağıda geldi. Onu da açtık. Bu değildi değil mi dedik. Hepsini çıkartıyorduk çünkü. O da değil, çıktı.
O da değil. Son kart kaldı artık.
Son bir tane kart kaldı ve kart bu şekilde duruyor kanka elimde.
Allah'ım çıldırıyorum hala ya. Onu düşündüğüm için.
Kartı bir açtım.
Çocuk var ya, <laughs> o anki yüz ifadesi anlatamam. O anki yüz ifadesi anlatamam abi.
Hani keşke o gün video çekseydik. Keşke video çekseydik. Ben bunu söylüyorum tekrardan. Hani çocuk şok oldu ya. Dili tutuldu.
Ama biz de bilmiyoruz. Nasıl yaptığımızı biz de bilmiyoruz yani.
Nutku tutuldu ya.
Rastgele çıktı.
Siz nesiniz dedi ya çocuk. Bak arkadaşımız kaç yıllık? on üç yıl oldu. Birlikte ilkokuldan bu yana arkadaşımız. Hani çocuk şaşırdı ve dedi ki beni eve bırakın. Bu kadar net. Kendi kendi gidemeyecek kadar korktu eve.
Çok iyiydi ama o gün ya. Şansa denk geldi ya. Açıkçası hani bizim yaptığımız bir şey değildi.
Valla
Garip.
güzel şans kanka. Ama dedim hisler ya. Bence çok önemli bir şey bence.
Ya işte aynen ben de buna değinmek için anlattım bunu arkadaşlar. Hani hislerinize gerçekten güvenirseniz ve o işi gerçekten isterseniz elde edemeyeceğiniz ve başaramayacağınız hiçbir şey yoktur. Hani bir insanı zincire bağlayın ve bir hedefi olsun. O hedefi için o zinciri yine kırar ve o hedefine ulaşır arkadaşlar. Eğer ki bu amaç için bir hedefiniz varsa durmayın. Yeteneklerinizi keşfedin ve onun için uğraşın arkadaşlar.
Evet.
Efe'cim eklemek istediğin bir şey var mı kanka?
Eklemek istediğim bir şey var Samet'ciğim. Ee, elli bin abonede Kıbledere'de köy videosu sizden.
<laughs> Kıble nerede?
Bir daha söyle kanka.
Hatta bir köyden yapalım diyoruz.
Sesin tam anlaşılmadı. Bir daha söyle.
elli bin abonede Kıbledere
elli, elli, elli bin abone. Evet arkadaşlar, bu videoyu herkes atabildiği kadar herkese atsın.
<laughs> Her tüm Türkiye bu videoyu artık izlettirelim ya.
Hani herkese
Tamam mı?
aynen.
<laughs>
elli bin abone oluyoruz artık.
çekeceğiz arkadaşlar. Ekipte ben de olacağım.
Aynen.
Evet.
Kıble nereye gidiyoruz?
Ve bizim ekibimizin birkaç arkadaşı daha olacak.
Ee, bakalım yapacağız.
Şunu söyleyeceğim kanka. Şunu söyleyeceğim. Şu ana kadar şu ana kadar YouTube'da gerçekten bu işlerle uğraşan çok insan var.
Toprak yapacağız.
Ve biz bu Kıbledere'ye gidip bütün gerçek yüzünü ortaya dökeceğiz.
Evet.
Hani gerçek mi?
Hiçbir şekilde kurgu yok. Hiçbir şekilde.
Hiçbir şekilde kurgu, hiç herhangi bir şey yok. Kurgu mu değil miymiş? Bunu gerçekten göreceğiz. O insanlar gidip orada bilmedikleri duaları bile okut, okuyabiliyorlar. Hani bu sizi kandırmaya amaç, amaçlayan bir şey mi?
Bir saniye bir şey söyleyeceğim, lafını kestim. Adam da hayatı boyunca besmele çekmemiş. Oraya gidince Bismillahirrahmanirrahim demeye başlıyor. Öyle videolar çok fazla var <laughs> gerçekten ve komik yani ya.
Bir an
Açıkçası izleyince gülüyorum.
ya bilemiyorum kanka, hani o bir anda Dubai'ye başlamanın sebebi de şey olabilir yani artık.
Ya zaten o atmosfer kanka, zaten o atmosfer korkunç yani. Biz bir saniye bir şey diyeceğim, buraya eklemek istiyorum.
Ya bizim de çektiğimiz videolar var.
Biz zaten Sazak Hayalet Köy diye bir videomuz var kanalda. Ee, Denizli'de Denizli'de bir köye gitmiştik.
Onu da buraya bırakalım linkini.
Kendi, e, dağın tepesinde yani, bu terk edilmiş tamamen. Ama gerçekten orada değişik şeyler yaşadık yani. Videoda da görebilirsiniz. Yukarıda kartlar bölümünden oraya bırakırız. İzlerseniz sevinirim o videoyu da. Gerçekten çok ilginç olaylar yaşadık. Kıbledere'de ne bekliyor bizi bilemem. elli bin abone olduğumuzda direkt Kıbledere'ye gidiyoruz o zaman.
Tamamdır. O zaman
Ve bu videoya kaç like gelsin kanka?
Like'ı da sen belirle.
bu video bence like'tan ziyade arkadaşların abone olmasını tavsiye ederim.
<laughs>
elli bin abone yani sizin için ölürüz.
Kı, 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 Kıbledere'de bir gün bak, yirmi dört saat arkadaşlar, bir gece.
Sizin takip. Bir gün yirmi dört saat.
Bir gece değil, sadece bir gün.
Evet, sabahtan akşama kadar.
Anlatmadığımız hiçbir alan olmayacak.
Ee, bu videoya da like atarsanız çok seviniriz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olursanız en önemlisi.
Ve bildirimleri açın ki ilk başta siz haberdar olun videolardan ve direkt izleyebilirsiniz.
Beni de Instagram hesabımdan takip edin arkadaşlar. E, fal baktırmak isteyen dostlarıma da yardımcı olurum orada.
Bekle kanka, şöyle yapalım. <laughs>
Üçümüzün hesabına da yazabilirsiniz fal için. Hangimiz müsait olursak sizlere yardımcı oluruz o konuda, merak etmeyin.
Ben söyleyeceğim. Bir dakika. Işıkları açalım, o şekilde kapanış yapalım artık. İyice modumuzu almışız. Evet arkadaşlar, Efe'nin de belirttiği gibi elli bin aboneye ulaştığımızda Kıbledere köyüne gidip yirmi dört saat boyunca orada tüm gerçekleri sizlere kanıtlayacağız arkadaşlar. Efe'ciğim, eklemek istediğin bir şey var mı?
Evet, teşekkür ediyorum beni konuk ettiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz kanka konuk olduğun için.
Benim ekleyecek başka bir özel bir yok. Takipçilerimize buradan öpücüklerimi iletiyorum. Like atın, kanala
Like.
Efe için like butonunu çökertiyoruz arkadaşlar. Bu sefer evet çok ciddiyim. Like butonunu çökertiyoruz ve bu, bu videoda en az bin like görmek istiyorum ve rekor kıralım artık kanalda.
O zaman videomuzu bitiriyoruz. Herkes sağlıcakla kalsın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.